Bugün önemli bir gün, üniversite adaylarının tercih işlemleri çünkü bugün sona erecek. Peki şu ana kadar tercih yapmamış adaylar, işini son ana bırakmış adaylar nelere dikkat etmeli? Habertürk muhabiri Ahmet Yamaç işin uzmanına soracak. Hemen Ahmet'e dönelim ve sözü bırakalım.
Evet Buse Biçer, bugün son gün tercih merkezlerinde saat 17'de başvurular sona eriyor. Gece 12'ye kadar da adaylar internet üzerinden tercihlerini yapabilecekler. Biz de işi son güne bırakanlar için önerileri konuşacağız şimdi. Konuğumuz rehber öğretmen Kerim Erdoğan. Efendim hoş geldiniz yayınımıza. Şimdi öncelikle şunu merak ediyorum. 10 günlük bir tercih süresi vardı, hatta biraz daha fazla. Nasıl geçti tercihler?
Yoğun bir tercih dönemi geçti. Özellikle ailelerle birlikte çocuklar tercih merkezlerine geldiler. Üniversiteleri çok araştırdılar. Özellikle araştıran, soran, ben hangi mesleği kazanırsam nerelere düşünebilirim, hangi mesleği kazandığım takdirde önüme hangi imkanlar çıkıyor, bunları çok araştırdılar. Ve son güne gerçi bırakanlar çok azdı. Bugün mesela tercihin son günü 23 Temmuz'da başlamıştı tercih dönemi. Bugün son gün ama son güne gelen birkaç kişi var sadece. O da kararsızlık yaşayan öğrenciler ama genelde öğrenciler dün ve önceki gün çarşamba günü genelde bitirdiler tercihlerini.
Peki son güne bırakanlar az da olsa var ama onlar için ne tavsiye ediyorsunuz siz? Ne yapsın o öğrenciler?
Son güne bırakanlarda şöyle bir kararsızlık var. İstediği bölümü hangi sırada alayım, hangisinin öncesine alayım gibi bir kararsızlık yaşıyorlar. Bu anlamda son güne bırakanlarda özellikle saat 5'ten önce mutlaka tercihlerini bitirsinler istiyoruz. Çünkü sistemde bir yığılma olabilir. Özellikle bireysel başvuru yapacak arkadaşlar özellikle akşam saatlerine bırakmamaları gerekiyor. Çünkü tercih merkezlerinde 5'te bitiyor ve tercih merkezlerinde daha garanti oluyor bu tercih merkezinde tercih sistemi. 12'ye kadar bıraktıkları takdirde sistemde bir tıkanma olduğu zaman tercih eğer sistem bireysel olarak yaptığı takdirde tercihleriniz sistem başarıyla tamamlanmıştır yazısını görmeden kabul edilmez. Dolayısıyla bu da bir risktir.
Onu bir daha tekrarlayabilir miyiz? Hangi yazıyı görecekler? Ne zaman görecekler o yazıyı?
Tercihleriniz sistem tarafından başarıyla kabul edilmiştir yazısını görecekler ve bir internet çıktısı printer yapmaları gerekiyor. Değilse kabul edilmez.
Bu değilse kabul edilmiyor. Peki şunu merak ediyorum ben şimdi, öğrenciler bugün tercihlerini yapacaklar ancak boş kontenjanların kalması gündemde. Öğrenciler için ek kontenjan nasıl olacak? Onlar için bir öneriniz var mı?
Şimdi ek kontenjan aslında bir aldatmaca. Neden aldatmaca? Çünkü öğrencinin istediği bir alan hukuksa ve şu anda ek kontenjan kılavuzu yayınlandığı zaman hukuk bölümü olmazsa öğrenci tercih yapamaz. Ek kontenjan şöyle açıklanıyor. 3-7 Eylül tarihlerinde kayıtlar biter. Sonra ÖSYM boş kalan kontenjanlara tekrar bir kılavuz basar. Bu kılavuzun basılması Ekim ayının ilk haftasını bulabilir. O dönemde de kural şudur. Öğrenci almış olduğu puanın üstünde herhangi bir bölüm yazamaz. 4 yıllık lisans programları için bu söylediğim geçerli. Ancak Bir üniversite bir programı yeni açtıysa yeni açılan programı tercihlerinde bulundurabilir ama boş olan kontenjanlara baktığımız zaman genelde çok fazla işlevselliği olmayan, iş hayatında çok fazla garanti meslek olmayan bölümlerde bir kontenjan boşluğu var. Bu da öğrencinin çok da işine gelmez.
Gelmez diyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz sizlere. Bir de öğrencilere dönelim bakalım neden son güne bırakmışlar. Efendim kolay gelsin.
Merhabalar.
Nasıl geçti sınav ve neden son güne bıraktınız tercihi? Hemen onu sorayım ben.
Sınav tabii yorucu bir maratondu. Son güne bırakmamın sebebi bütün okulları hani detaylı bir şekilde araştırıp gezmeye karar vermiştim ben. İlk günden beri yoğun bir şekilde bu çalışmalara devam ediyorum. Önce ön bir liste oluşturdum. Sonra okulları tek tek araştırdım, bölümleri gezdim. Hocalarla tanıştım. En son günde tamamen ana listemi oluşturdum. Şimdi onlarla ilgili tekrar son bir görüşme yapıp tercihlerime gireceğim.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi tercihler olur inşallah diyoruz.
Rica ederim.
Yeni Yüzyıl Üniversitesi'ndeydik. Öğrencilerin tercih heyecanını aktarmaya çalıştık. Konuğumuz Kerem Erdoğan'dı, Kerim Erdoğan'dı ve öğrencilere son bir uyarıda bulundu. Özellikle son güne tercihlerini bırakanlara tercihlerin sistem tarafından kabul edilmiştir yazısı görmeleri gerektiğini ve hatta bunun çıktılarının alınması gerektiği uyarısında bulundu ve sözü yeniden sana bırakalım Buse Biçer.
Evet, teşekkür ediyoruz.